Merhabalar, ben diyetisyen Beyza Ulukan, Özel Büyükşehir Hastanesi'nde diyetisyen olarak görev yapmaktayım. Kış ayı gelmişken bağışıklık sistemimizi nasıl kuvvetlendirebiliriz? Bunlardan bahsedeceğim sizlere. Özellikle 3 tane vitaminimiz antioksidan özelliği yüksek vitaminlerdir. Bunlar hangileridir? D vitamini, C vitamini ve omega 3 vitamini. Bunları özellikle dikkat etmemiz gereken vitaminlerdir. Peki bunları hangi besinlerden alabiliriz? C vitamini portakal, mandalina, kuşburnu, yeşil yapraklı sebzelerde oldukça bulunmaktadır. D vitamini asıl kaynağı güneş ışığıdır. Kış mevsimi geldiği için bunu çok fazla alamıyoruz. Bunu uzman kontrolüyle dışarıdan takviye olarak kullanabilirsiniz. Ve son olarak da omega 3 yağ asidimiz. Bunun da en önemli kaynağı hepimizin bildiği üzere balıktır. Balığı da haftada 2-3 gün tüketmenizde faydası olacaktır. Desteğe ihtiyacın olursa senin için buradayız.